Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon İl Başkanı Mustafa Bak ve arkadaşları yeni yönetimi oluşturdular, seçimler geçirdiler ve bugün de Trabzon basınını dolaşırken bugünkü durakları da Taka Gazetesi oldu. Gündemleri yoğun. O gündemden de e, soracağız kendilerine. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Akçaabat İlçe Başkanlığı, Trabzon İl Başkanlığı.
Hoş buldum. Evet.
İnşallah bundan sonra da siyasette daha yukarılara çıkarsınız. Çünkü çok yakın hemşeriniz de artık Cumhurbaşkanı adayı gibi gözüküyor.
Evet.
E, Trabzon'da e, nasıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin trendi yükseliyor mu başkanım?
Ee, öncelikle e, nazik e, kabulünüz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, sorunuza gelince Trabzon'da bizim otuz bir Mart se- e, yerel seçimlerinden önce başlayan, yani sokağa çıktığımız zaman, vatandaşa gittiğimiz zaman, esnafa ve toplumun bütün kesimlerine ulaştığımız zaman bir değişimin e, öncü hareketini görmüştük. Yani vatandaşın özellikle ekonomiden kaynaklı e, bir iktidar değişimine hazır olduğunu ya da hazırlandığını görmüştük. O bizi o zaman da e, bu tespitimiz bizi çok da e, umutlandırmıştı. Özellikle otuz bir Mart yerel seçimleri için çok özel bir gayretle Trabzon'daki e, o yerel seçim sürecini yönettik. E, merkez ilçe gibi Ortahisar merkez ilçeyi alarak Trabzon'un bugün üç tane belediye ile e, yaklaşık nüfusun yüzde ellisini e, ne hizmet verme noktasına geldik. Bu aslında e, büyük bir başarı mı? Elbette ki son yıllarda Trabzon'da özellikle iktidar partisinin çok ağır bir e, oy oranı, yani yüksek bir oy oranıyla e, mecliste temsil edilmesi ve Cumhurbaşkanı'na destek verilmesinden sonra böyle bir oy oranını ve böyle bir başarıyı yakalamak çok kıymetli bir şey. Ama tabii e, bunu geçen günde söyledim. Bu başarı yeterli mi? Elbette ki yeterli değil. Yani bir başarı istiyorsak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon'da birinci parti olması gerekir. E, bu da e, ben e, şu andaki yaptığımız e, anket çalışmaları sonucunda e, üçüncü vekille ortağız, üçüncü vekil, ama ben e, özellikle Ekrem İmamoğlu'nun belediye Cumhurbaşkanlığı adaylığı kesinleştiği dönemde, aday olarak seçimlere girdiğimiz dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin üçten ziyade dördü çok rahatlıkla zorlayacağı ve çıkarabileceği yönünde de e, düşüncemiz o yönde.
Karadeniz'de dengeler değişir diyorsun.
Kesinlikle zaten e, Trabzon'da dahil olmak üzere merkez ilçelerin ve büyükşehir olmayan e, işte Giresun gibi, e, Artvin, bir arada e, Rize ilimiz kaldı. E, Merkez Trabzon ilçe alındı. Yani il e, bazlı baktığımız zaman zaten çoğunu almışız. Burada büyükşehir e, olarak biz sadece Trabzon'u kaybettik ama Trabzon hakikaten ben e, Karadeniz il başkanlarımızda da sık sık toplantılar e, yaparak e, istişarede bulunuyoruz. E, Trabzon'daki durum diğer e, illerde de hemen hemen benzerlik gösteriyor. Yani e, Karadeniz e, halkı artık hakikaten o e, iktidar partisine verdiği güçlü desteği artık kesmiş durumda. Çünkü e, başlıca nedeni ekonomi. Çok kötü bir ekonomik süreçten geçiyoruz. E, halkın alım gücü çok düşmüş. İşte açlık sınırının altında yaşayan e, milyonlarca insan var. Dolayısıyla bunların hepsi birer etken ama aslında bunları da bir çarpan etkisi yaratan Ekrem İmamoğlu faktörünün olması ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselen bir e, oy oranına sahip olması bizim de düşüncelerimizi ve umutlarımızı artırıyor doğrusu.
Evet, tabii şeyden devam edelim. Ee, Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda yirmi üç Mart mı?
Evet. yirmi üç Mart'ta e, örgüt denetiminde ön seçim yapacağız.
yirmi üç Mart'ta değil mi? Denetimde.
Evet.
Ben Trabzon'da da okudum.
Tabii. Bütün ilçelerde evet.
Üyelikler, üye sayısı da artıyor. Her partiden gelen e, isimler var.
Tabii. Evet. Gayet e, olumlu bir baba ocağına dönüş var. E, bunu bütün ilçelerimizde e, üyeler, yani üye olmak için gelen vatandaşlarımızdan görüyoruz. Hakikaten büyük bir ilgi var. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına giderken e, ben de orada olmalıyım. Hani bir şey vardır. E, ben de oradaydım. E, o e, şeyle birlikte vatandaşımız çok büyük bir istekle, moral ve motivasyonla e, Ekrem İmamoğlu eğer aday olacaksa, Cumhurbaşkanı seçilecekse benim de çorbada tuzum olsun diye gelmesi bizi de ayrıca mutlu ediyor. Evet.
Tabii şeye de gittiniz, e, duruşmaya da gittiniz. Bir taraftan da e, yargı süreci var.
Evet. Evet.
Birkaç davası var. Siz biraz önce on bir, on bir dediniz.
Var. Yaklaşık e, son günlerde her gün bir dosya hazırlanıyor. Artık biz de karıştırdık yani ama en son aldığım rakam on birdi, evet.
on bir davası var.
Evet, on bir tane dosyası var hazır, evet.
Yani e, özellikle Trabzon e, Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesinde tavrını Ekrem Bey'den yana kurmuş, koymuş.
Net, ondan yana hiçbir şeyimiz yok, evet.
Net. E, başkanım şunu da tabii sormak isterim. E, Özellikle büyükşehir, yani Ortahisar tamam aldınız.
Evet.
Şimdi hedef büyük ihtimalle büyükşehir.
Evet.
Yani Sayın Saral da e, güzel bir performans sergilemişti.
Evet.
Biraz belki geç çıktığı için büyükşehirle ilgili olarak da yeni dönemde, önümüzdeki döneme yönelik bir iddiası olacak mı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin?
Evet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi artık bunun e, geçmişten de e, bu hep örneklerini yaşadık ama aslında e, bugün geldiğimiz, yani siyasi süreç olarak geldiğimiz noktada Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olma iddiasını Türkiye'nin her noktasında, her köşesinde, beldesinde veya büyük şehrinde bu iddiayı koymak zorunda. Ve biz e, bugün bütün örgütlerimiz bu inançla e, çalışıyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi artık bu iktidarın miadını doldurduğu, bu ülkenin geleceği ve umudunu Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu bizler bildiğimiz ve vatandaşa da bunu anlatmak gibi e, sahaya çıkıp çalışarak e, toplumun bütün kesimlerine ulaşarak bunları anlatmaya çalışıyoruz. E, tabii ki e, Büyükşehir e, bizim bir sonraki hedeflerimizden birisi de Büyükşehir'i almak. Yani bizim az önce söylediğiniz gibi otuz bir Mart öncesinde e, aslında biraz da tabii e, ekonomik nedenler de belki burada söylenebilir. E, çünkü bugün Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için ciddi bir bütçeye ihtiyacınız var. Yani e, dolayısıyla e, orada biraz gecikme, gecikmemiz oldu.
Zorlandınız ve o bir, evet.
Evet, biraz e, zamanı çok doğru kullanamadık ama aldığımız Büyükşehir'de aldığımız oy oranına baktığınız zaman e, genel seçimlerdeki yüzde on yedi oy oranından yüzde yirmi sekiz küsüre çıkan bir oy oranımız oldu. E, demek ki bir şeyleri de doğru yapmışız bu arada. Yani ne kadar e, geç kalmışsak da aslında e, çok da e, e, küçümsenmeyecek bir oy oranı tuttu.
Tuttu başkan.
Yani e, Hasan Başkan'la çok güzel birlikte bir çalışma yaptık. O da e, hem donanım açısından hem de e, buranın, Trabzon'un bir evladı olması açısından da gayet e, halkla çok güzel bir diyalogumuz oldu ve e, Büyükşehir'i kazanamamış olmamıza rağmen e, yine de çok güzel bir oy oranı gibi, evet.
Kazanmış gibi oldun ya.
Artık bir sonraki Büyükşehir seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi, ben e, bunu özellikle de söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir'i de alacaktır.
Küçümsemeyecek o. otuz.
Yani bu inancımız tam.
Başkanım tabii e, Trabzon'un inanılmaz bir işsizlik sorunu var.
Evet.
Gençler yani böyle anormal, yani bu işsizlik de özellikle Trabzon'da hem suçu tetikliyor, uyuşturucuyu tetikliyor, aileleri birbirinden koparıyor.
Evet.
Mesela iki bin dokuz seçimlerinde Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, Allah sağlığını versin Orhan abinin, O Çamburnu Tersanesi'ne beş bin kişi alınacağını söylemişti ama öyle bir şey olmadı.
Amin. Evet.
Şimdi yatırım adası denildi.
Evet.
O da iki bin yirmi beş programına, iki bin yirmi altı programına girmedi. Yani ne olabilir?
Evet.
Trabzon bu sıkıntıyı nasıl çözebilir? Mesela Kocaeli'de yok, İstanbul'da belli sayıda şey ama Trabzon'da çok büyük bir işsizlik var.
Evet.
Neler yapılabilir?
Kes- Şimdi kesinlikle bakın ben e, son yirmi iki yıldan beri Trabzon'da e, hani yanılıyorsam beni düzeltin.
Yatırım adası yapılabilir bir proje mi?
Trabzon'un özellikle istihdam yaratacak, işsizlik sorununu çözecek ve şehre ekonomik katkı sağlayacak büyük çaplı bir tane yatırımının yapıldığını ben görmedim. Yani bu yollar vesaire bunları kastetmiyorum. Eğer onları kastedeceksek de bugün doksanlı yılların sonunda imar planlarına işlenen bir çevre yolu var. Ama bu çevre yolu bugün başladı, baktığımız zaman A K P iktidarı Trabzon'a çok büyük yatırımlar yapıyoruz dedi, diyen iktidarın yatırım planında çevre yolunun e, bu iki bin yirmi beş yılında hiçbir şey yapılmayacağı net bir şekilde rakamlarda ortaya çıkıyor. Yani çok cüzü, yani cüzü bir rakam koymuşlar oraya, göstermelik bir rakam. Aslında bu şu demek, iki bin yirmi beş yılında çevre yolunun da pek bir e, çalışma olmayacağı. Çünkü e, iktidarın bugün bu yatırımları yapamamasının en temel sorunlarından birisi de maalesef ekonomik anlamda e, bugüne kadar yapılan hatalı politikalar. Özellikle bölgesel ekonomik kalkınma planlarının yapılmaması. Şimdi Trabzon bir e, hayvancılık şehri, doğru mu? Yıllardan beri Trabzon'da hayvancılık, tarım şehri. İşte fındığımız var, yaylalarımız var, yani bir sürü alanlarımız var ve turizmde özellikle, bakın özellikle de turizmde bu kadar güzel, dünyanın e, hiçbir yerinde olmayan lokasyonları olmasına rağmen ama bir tane turizmle ilgili yatırım alan şey e, yapılan yapıldığını gördük mü? Görmedik. Şimdi dolayısıyla Trabzon bütün alanlarda sadece e, şey değil, çevre yolu da değil. Bakın e, daha önce az önce söylediğiniz yatırım adası vardı. on on beş bin civarında bir istihdam yaratacaktı. Bugün yatırım planında yok. Ses yok, seda yok. E şimdi e, ayrıca Trabzon'un geleceğine çok büyük ekonomik katkı sunacak olan iki tane olay var. Biri, bunlardan birisi Erzincan-Trabzon demiryolu, Bir ikincisi de burada ulaşım ağı içerisinde Trabzon'da planlanan e, lojistik merkezi, yani limanın e, İyidere tarafına kaydırılmış olması. Şimdi ulaşım ağı içerisine baktığımız zaman e, limanın Rize'ye kaydırılmış olması bugün Erzincan Demiryolu'nun Trabzon'a geleceğini e, e, doğrular mı? Ya da doğrulamaz.
Doğrulamıyor.
Mümkün değil.
Şimdi Erzurum, İspir, Ovit, e, İyidere.
Yani kesinlikle bakın bunu ben e, sizler de takip etmişsinizdir. Onlarca kez ben bakanlarına, AK Parti'nin bakanlarına, milletvekillerine ve il başkanına e, bunu sormama rağmen bir tanesi çıkıp Erzincan Demiryolu'nun e, Rize'ye kaydırılmadığı öyle bir şeyi yok, Trabzon'a geleceğine dair bir tane cevap alamamışım. E, lojistik merkezinin Rize'ye neden kaydırıldığına dair bir tane cevap alamamışım. Yani bu kadar büyük yatırımları biz bu kadar e, iktidarın e, içinde temsil edilen milletvekillerimiz var, bakanlarımız var. En güçlü olduğumuz dönemler var bizim. AK Parti'nin Trabzon'da temsil edildiği en e, güçlü dönemlerde bile biz bu yatırımları maalesef alamadık. Ama Rize'ye bakıyorum, Rize milletvekili bu yatırımları almakla övünüyor. kırk yedi milyar T L'lik yatırım aldığını söylüyor Rize milletvekili. Keza Samsun aynı şekilde. Ama Trabzon bu yatırımları neden alamadığını bir türlü ne halka Trabzon'a anlattığı gibi, hani e, bunun kaybetme gibi, yani bu yatırımları Trabzon'un kaybetmesinin nedenlerini bu Trabzon'a anlatmak zorundalar. Bunu bizler bilmek zorundayız. Trabzon küçülen bir şehir durumuna dönmüş. Trabzon'un e, geçen Emekliler Derneği'ne uğradım. Yusuf Bey, Trabzon nüfusunun yüzde yirmisi emekli.
Emekli, emekli.
Trabzon bir emekli şehri olmuş artık. Yani bu şu demek, Trabzon'da istihdamın olmadığı, yatırımın olmadığı ve gençlerin Trabzon'da bir e, gelecek görmediği için artık e, buradaki yetişmiş vasıflı iş gücünün ya da beyinlerin Trabzon'dan göç ettiği anlamına geliyor. Trabzon'un nüfusunun geçen veriler açıklandı. Trabzon'un nüfusu düşüş eğiliminde.
Düşün.
Evet, bunun göstergelerinden birisi. Burada dolayısıyla Trabzon'un e, ne bir e, sanayici Trabzon'a gelip yatırım yapar ki bu şartlarda hiç kimse içeriden ya da dışarıdan, yani e, Türkiye'ye ya da şehre bir yatırımcı gelmez. Çünkü yatırımcı yatırım yapacağı alanda kendini güvende hissetmek zorundadır.
Eğer bugünkü ekonomik nedenler ve hukukta yaşanan bu e, talihsiz uygulamalar diyeyim, hani siyasallaşmış yargı kararları diyoruz. Bu tür kararları gören insanlar Türkiye'ye gelip yatırım yapmaz ki, çünkü kendisini güvencede hissetmez. Dolayısıyla burada Trabzon milletvekillerine ve bakanlarına e, bu vatandaşa verdiği sözü tutmasını buradan bir kez daha hatırlatıyoruz. Bizlere seçim döneminde halkımıza ne vaat verilmişse onların sözünü tutulsun. Hiçbiri bugüne kadar yapılmadığı gibi biz iki bin dokuzda verilen vaatler iki bin on dörtte, iki, aynen iki bin on dörtteki vaatler on dokuzda yirmi dört seçimlerinde bu vatandaşa verilmeye devam ediliyor. Çünkü hiçbiri yapılmamış. Böyle bir ortamda Trabzon kan kaybetmeye devam eder, yatırım almakta zorlanır, hiçbir yatırımcı da gelmez ve dolayısıyla bu şehir küçülmeye, kan kaybetmeye devam eder.
Zihni Bey, sorun var mı?
Teşekkür ederiz. Gayet güzel anlattı başkanım.
Başkanım, bir son olarak da şeyi değerlendir. Yani Trabzonspor'u da çok yakından takip ediyorsun. Akşam da gençler Juventus'u, yani dünya devini gençlerini mağlup ettiler.
Evet, evet, evet,
Avrupa'da son on altıya kaldılar. Trabzonspor'da Eyüp'ü yendi bir toparlanma sürecinde.
evet, evet.
İyi transferler yaptı. Bir küçük Trabzonspor şeysiyle bağlayalım.
Trabzonspor bu şehrin sevdası. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu şehirde yaşayan herkesin, doğan, büyüyen, hizmet eden kim olursa olsun Trabzonspor bir başka sevda. Önce bunu söyleyelim. Ben Trabzonspor'un e, şampiyon olamadığı yılları, o kaybettiği şampiyonlukları da bilen biriyim. Çok içimiz, içimiz yanmıştı o zaman. E, ama en son gelen iki bin yirmi bir yirmi iki miydi? E, şamp-, e, yılında gelen şampiyonluk e, bizi bir nebze de olsa e, o mutluluğumuzu geri getirdi.
Evet evet iki bin yirmi bir yirmi iki.
Şimdi baktığın zaman bu sene Trabzonspor e, sezona iyi başlamadı. Öncelikle ciddi bir e, oyuncu yatırımında, e, planlamalarında hatalar oldu.
Planlamada yanlış yaptı.
E, onu kendileri de zaten söylüyorlar. Görüşüyoruz. E, eksikler oldu ama Trabzonspor çok büyük bir camia. Trabzonspor e, o forma her zaman bu ligde çıkar, e, futbolunu oynar, büyük başarılar elde eder. Ben akşam özellikle o gençlerin o e, müthiş oyununu, yani öyle söyleyeyim, harika bir oyun ortaya koydular. Evet, Juventus da çok büyük bir camia. Bildiğim kadarıyla e, son şampiyonu mu bu gençler herhalde şampiyon olmuşlar diye biliyorum.
Dünya devi, evet.
Yanılıyor olabilirim.
E, pozisyonda verdik ama çok güzel, müthiş bir galibiyet aldık. Çok güzel yete- yetenekli oyuncular var içeride.
Oyuncular var çok.
Hakikaten yani ben onları gördükten sonra son e, maçlara, e, bunu da burada söyleyeyim, son maçlarda Trabzonspor'u izledim. Maçlardaki en büyük keyfi akşam gençleri izleyerek aldım.
Çok güzel.
Özellikle o e, şeyin e, hücum hattı, defans da öyle. Çok keyifliydi. Onlarla gurur duyduk, mutlu olduk. Ama Trabzonspor şunu e, bilmesi lazım. Trabzonspor'un büyüklüğü e, doğru, akılcı yatırımlar ve planlamalarla bu şehre sunacağı katkılarla öne çıkması lazım. Trabzonspor'un elbette ki kötü dönemler geçirebiliriz. Bunlar olur. Yani bazen her şeyi e, doğru yaparsın ama doğru sonuç vermeyebilir.
Olur.
İnsanız sonuçta. Oradakiler de insan. E, ama Trabzonspor her zaman hedef koymak zorunda, hedefine yürümek zorunda. Çünkü e, bu şehir Trabzonspor'un başka bir yere koyuyor. Siyaseti başka bir tarafa koyuyor.
Siyaset üstüdür başkan.
Aynen.
Siyaset üstü bir şehirdir e, tabii ki.
Ortak sevdamız, evet.
Dolayısıyla umudumuz da sevdamız da Trabzon.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum tekrar.
Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon İl Başkanı Mustafa Bak'tı. Ve Bak özellikle önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimiyle alakalı olarak Trabzon'un Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Trabzonlu Akçaabatlı Ekrem İmamoğlu'nun yanında olacaklarını ve o yönde bütün teşkilat olarak oy kullanacaklarını ifade ettiler. Önümüzdeki günlerde başka konuklarla birlikte olacağız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.